Abi o ya.
Evet, domates, biber fiyatları nasıl?
Evet, hemen söyledim. Tatlı sivrimiz var on iki lira. Karışık biberimiz var sekiz lira. Normal charlie biber var sekiz lira. Çok acı kırmızı biberimiz var on lira. Domates çeri var sekiz lira. Normal domates beş lira. Bakla on lira. Ee, limon, yatak limonumuz var yedi lira. Ondan sonra salata, kabak, patlıcan altı lira. Her şeylerimiz günlük tazedir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz. İyi pazarlar.
İyi günler. Sağ olun.
Çek Tuna abi çek.
Hem şey olur.
Bizi de çekebilirsin Tuna abi, sıkıntı yok.
Abi beni çekme.
Reklam olsun.
Yani Allah'ım. Vitamin sebze meyve.
Üniformayla fotoğraf çekmek yasak.
Sizce?
Biraz düşüyor fiyatlar.
Bak, haydi hayırlı işler bak.
Sağ ol abi.
Hem şey yapsın.
Tabii ya.
Limon kaça kilosu?
altı lira.
Hayırlı işler.
dört kilo, beş kilo.
İki çeşit.